Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size Soccer Manager 2021 oynayacağız arkadaşlar. Size oyuncu önerilerini göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel oyuncular var arkadaşlar. Ben bu oyuncuları Soccer Manager 2021 Twitter hesabından buldum arkadaşlar. Kendi hesabında paylaşıyor arkadaşlar, Twitter hesabında arkadaşlar. Ben dedim ki Twitter hesabında paylaşıyorsa demek ki bu oyuncular kendisi için çok iyi bir oyuncular arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o oyuncuları size göstereceğim arkadaşlar. Çok oyuncu paylaşıyor genelde. Bir günde 2-3 tane oyuncu paylaşıyor arkadaşlar. O oyuncuları siz de bir görün. Hatta Twitter hesabına bir bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Twitter hesabı bu. 35.000 takipçisi var arkadaşlar. Yani her gün paylaşıyor. Çok güzel içerikler paylaşıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere bir tane oyuncu arkadaşlar. Bunu çok paylaşıyor. Her gün neredeyse paylaşıyor. En iyi oyuncu, en sevdiği oyunculardan bir tanesi herhalde bu arkadaşlar. Şimdi bu stoper arkadaşlar, dediği üzere gördüğünüz üzere etkisiz hale getirir diyor. Tahmin eder ve etkisiz hale getirir diyor. Kutudan kutuya bir CB gibi eşsizdir diyor yani. Kendisi için çok değerli bir oyuncu arkadaşlar. Çok seviyor arkadaşlar. Şimdi geçelim. Jules yazdık arkadaşlar. Jules yazsak çıkar herhalde. Evet, Jules Kounde. Gördüğünüz üzere 81'lik oyuncu arkadaşlar. 81 hızı çok güzel. 81 gördüğünüz üzere gücü de iyi. Yani mutlu kendi yerinde. Top kapması 82, pozisyon alması 82. Yani bir savunmada olabileceği en iyi şey yani. En iyi. Yani bir savunmada en iyi bu olabilir yani, başka bir şey olamaz. En sevdiği önerilerden bir tanesi markajı 70 gördüğünüz üzere. Kontrolü 61. Yani diğerleri çok da önemli değil. Saldırganlık 76 arkadaşlar. Ve diğer oyunculardan bir tanesi de 17 yaşında arkadaşlar. Harvey Elliott arkadaşlar. Ayın şampiyonası aday gösterilmiş arkadaşlar. Ve çocuklar en tepeye çıkıyor diye bir alt başlıkla devam ediyor işte. İşte Harvey Elliott arkadaşlar. 53'lük olduğuna bakmayın arkadaşlar. 8 milyon değeri var gördüğünüz üzere. 53'lük olduğuna sakın bakmayın. 8 milyon değer arkadaşlar. Giderek yükselir bu. Yani giderek yükselir bu. 90'lık olabilir. 90-95'lik üzere. Evet arkadaşlar, bu oyuncu da işte gördüğünüz üzere ilerideki biraz güncelleme olursa bu 53'lükken daha da iyi olabilir. Sıradaki oyuncumuz arkadaşlar Carlos Alvarez arkadaşlar, 16 yaşında, çok iyi. 16 yaşında olması çok iyi arkadaşlar. Yani bunu da herhalde iyi sevdiği bir şey. Carlos Alvarez gördüğünüz üzere 650 bin değeri var arkadaşlar. Bu da iyi. Bundan mesela veri tabanı güncellemesi olunca arkadaşlar, bak bu da çok iyi olabilir mesela. Şu an kaç? 48'lik, bu 60-65'lik, belki daha fazla da olabilir Carlos Alvarez arkadaşlar. Sıradaki oyuncumuz kimmiş? Isco Yanis Hagi arkadaşlar. Sırada Yanis Hagi var. Gördüğünüz üzere 66'lık 12 milyon arkadaşlar, 21 yaşında. Yani bu da veri tabanı güncellemesi olduğunda bunlar gelişebilir gördüğünüz üzere. Hızı güzel, 77. Yani hepsi orta 50 50 ortalaması gördüğünüz hepsi sarı yani ortalama diğerleriyle birlikte. Yani saldırganlığı iyi olabilir. Yani evet arkadaşlar, bunlar da çok sıkılmayın diye, zaman geçmesin diye bunlar da siz bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar İskandinav yetenekleri arkadaşlar, oynayan en iyi İskandinav yetenekleri. Onlar da siz bakarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize iyi günler.